Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. El-Hakka, gerçekleşecek olan kıyamet. Nedir o gerçekleşecek olan? O gerçekleşecek olanın, o kıyametin ne olduğunu sana ne bildirdi? Semud ve Ad kavimleri çarpacak olan o felaketi, kıyameti yalanlamıştı. Semud kavmine gelince işte o azgın hadise tahammülü imkansız o korkunç ses ile helak edildiler. Ama Ad kavmi ise artık onlar da uğultulu şiddetli bir kasırga ile mahvedildiler. Onu, o kasırgayı Allah 7 gece 8 gündüz ardı ardına köklerini kazırcasına onların üzerine musallat etti. Nitekim orada olsaydın o kavmi orada yere yıkılmış bir halde görürdün. Sanki onlar içi boş hurma kütükleri gibi olmuşlardı. Şimdi onlardan geriye kalmış bir şey görebilir misin? Firavun ve ondan öncekiler ve altüst olan şehirlerin halkı olan Lut kavmi de o günah şirk ile geldi. Öyle ki Rablerinin elçisine isyan ettiler de Allah onları şiddeti gittikçe artan bir yakalayışla yakalayıverdi. Nuh tufanında her tarafı su bastığında şüphesiz ki biz sizi akıp giden gemide taşıdık. Ta ki onu sizin için bir ibret yapalım ve belleyici kulaklar onu bellesin. Artık sura bir üfleyişle üflendi, yer ve dağlar kaldırılıp bir darbeyle birbirine çarpılarak darmadağın edildikleri zaman işte o gün olacak olan olmuş, kıyamet kopmuştur. Ve gök yarılmıştır. Artık o gün o pek çürük ve zayıftır. Melekler onun göğün etrafındadır ve o gün Rabbinin arşını onların üstünde olan 8 melek taşır. O gün hesap için Rabbinize arz olunursunuz. Sizden hiçbir sır gizli kalmaz. İşte kitabı sağ eline verilen kimseye gelince sevinerek der ki, alın kitabımı okuyun. Doğrusu ben hesabımla karşılaşacak kimse olduğumu gerçekten sezmiştim, bilmiştim. Artık o hoşnut bir hayat içindedir. Yüksek bir cennette, meyveleri yakın, toplaması kolay. Onlara denilir ki, geçmiş günlerde dünyada işlediğiniz salih amellere karşılık olarak afiyetle yiyin için. Halbuki kitabı sol eline verilene gelince artık o şöyle der: keşke bana kitabım verilmeseydi ve hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Keşke o ölüm işimi bitirmiş olsaydı. Malım bana fayda vermedi. Saltanatım benden yok olup gitti.